Merve Hocam, bir de erken okuryazarlığın aşamaları var mıdır? Aşamaları varsa bu aşamalar nedir? Onlara değinelim mi?
Tabii, olur. Şimdi erken okuryazarlık çocukların yazılı materyallerin, sözcüklerin ve dile ait seslerin farkında olabilmelerini içerir ve bu düşünce erken dönemde öykülerle, kitaplarla ve erken yazma deneyimleri için çocukları cesaretlendirir. Bu süreçte çocuklardan da erken okuryazarlığın temeli olan çeşitli beceri alanlarına sahip olmasını gerektiğine yönelik alan yazında sınıflandırmalar yapılmış. Burada çeşitli sınıflandırmalar var, hani çokça ama genel olarak üzerinde durulan konulardan bahsedelim. Sözel dil, sözcük dağarcığı, fonolojik farkındalık, görsel ayırt etme, harf farkındalığı, yazı farkındalığı, kelime bilgisi ve dinlediğini anlama becerileri gibi çocuklardan aslında biz ön becerilere sahip olmasını bekliyoruz. Bu beceriler bir araya gelerek bunları yetkin bir şekilde başarıyla yapabilen çocuklar da aslında okuma yazmayı rahat bir şekilde öğrenebilmektedirler. Şimdi çocukların okuma sürecine uyumunu kolaylaştıran bu beceriler aynı zamanda da kolay öğrenmelerini sağlar. Yapılan birçok araştırma ses bilgisel farkındalık, yazı farkındalığı ve harf bilgisinin kelime tanıma sürecine katkı sağlarken kelime dağarcığı ve sözel dil becerilerinde okuduğunu anlamaya katkı sağladığını ve bu becerilerin de etkileşim halinde okuma becerilerini desteklediğini ortaya koymuş. Yani hepsi bir masanın ayağı gibi bir araya gelerek de aslında çocukların rahat okumalarını ve tabii ki de anlamalarını da sağlıyor. Sadece okumak da yeterli olmuyor.
Evet.
İlerleyen süreçlerde çünkü direkt okuduktan sonra ilk yaptığımız şey parçaları cevaplamak, soruları cevaplamak oluyor.
Hı hı.
O yüzden de okuryazarlığın aşamaları vardır.